Evet, şimdi merakla beklediğiniz eğitim alanındaki çalışmalarımız hakkında bilgi vermeye. Son zamanlarda dünyayı etkisine alan kovid on dokuz salgını eğitim alanında büyük zararlar vermiştir. Öğrenciler derslerinde geri kaldılar. Psikolojik ve ruhsal olarak çöküntüye girdiler. Bunun yanında öğrenci velileri kafalarındaki soru işaretlerine cevap, cevap bulmak için gelişmeleri endişe ile takip etmektedirler. Mekader Derneği olarak olumsuz durumları tolere etmek amacıyla eğitim alanında gelecekte büyük, büyük önem arz edeceği düşündüğümüz bir çalışmayı başlatıyoruz. Eğitim kliniği nispetinde olacak olan sınıfımız günümüz eğitim koşullarına uygun yeni nesil etkinliklerle öğrencilerimize ekstradan donanımlar kazandıracağız. Eğitim kliniğinde öğrencilerimizi neler bekliyor? Öğrencilerimizin sağlığı, geleceği için pandemi kurallarına ve önlemlerine uygun hijyen bir ortam oluşturulacak. Bu konuyla ilgili kesin talimatlar hazırlanacak. Bu kurala uymayan öğrencilerin kaydı silinecek ve sınıflara alınmayacak. Sınıfın belirli bir fiziki durumu olduğu için kayıtlara belirli bir kontenjan ayrılacak. Kaydı alınmayan öğrenciler arzu ederlerse bir sonraki eğitim döneminde kayıt yapabilecekler. Öğrenci kayıtları ilk etapta ilkokul tüm kademe, ortaokul tüm kademe ve lise on ikinci sınıflar için kayıt öncelik verilecek. Eğitim kliniğinde tamamen etkin çalışma metotları uygulanacağı için öğrencilerin eksik konuları tamamlama, sınav hazırlık çalışmalarına destek olmak, pratik soru çözme teknikleri geliştirmek ve paragraf soru çözme yöntemleri belirleme konularında destek verilecektir.
Hocam üçe düştü.
Bak, bir sayı örüntüsü yediden başlayarak diyor.
Yediden başlayarak.
yediden başlayacaksınız demek ki. üçe ilave etmek, üç ekleyecek misiniz? Bak bunu anlayacaksınız soruda çocuklar.
Kaça kadar yapacağız?
üçe ilave etmek suretiyle oluşturulmuştur. Diyor ki ilk beş terimini yapın ilk önce.
Son zamanlarda özel kolejlerin, özel okulların eğitimlerine entegre ettikleri akıl ve zeka oyunları ile öğrencilerin odaklanma sorunu, konsantrasyon sorunu, dikkat dağınıklığı sorunu, fonolojik ve artikülasyon bozuklukları olan öğrencilerin durumları tespit edilip gerekli materyallerle bu sorunlar giderilmektedirler. Artık Mekader Bilgi Evi'nde de bu konuyla ilgili eğitimini almış eğitimcilerle bu sorunlar ortadan kalkacak. Yine öğrencilerimizin üretkenlik, görsel zeka, stratejik düşünme, planlama, bağlantısal düşünme, mantık üretme, yürütme, geliştirme, soyut düşünebilme ve işitsel algılar konusunda dünyada ödül almış materyaller ile gerekli çalışmalar yapılacaktır. Ayrıca sınav stresi, sınav korkusu, eğitimde gelecek kaygısı olan öğrencilerimiz ile birebir ilgilenilip uzman kişilerin destekleriyle bu sorunlar ortadan kaldırılacak. Bu eğitim evi açılmadan Güvennet Akademi'den geçmişi akademik başarılarla dolu akıl ve zeka oyunları uzmanı Fatih Çığlık hocamızdan ve ayrıca Aknet Akademi'den psikolojik danışman Dilek Kırcıoğlu, eğitim koçu Sefer Kayaoğlu hocalarımızdan uzun soluklu eğitimler aldık. Değerli hocalarıma saygılarımı iletiyorum. Mekader Bilgi Evi'ne kayıt olmak isteyen veya bilgi almak isteyen öğrencilerimiz bizimle irtibata geçebilirler. Şunu belirtmekte fayda var. Şimdi Mekader Bilgi Evi'nin fiziki yapısından dolayı öğrenci kayıtlarımız belli bir kontenjan dahilinde yapacağız. Eğitim öğretim için ve siz değerli öğrencilerimiz için açtığımız bilgi evinin hepimize hayırlı olmasını temenni ederek hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoşçakalınız efendim.